Herkese merhabalar. Konsol PUBG'de Sanhok haritasında sizlerle birlikteyiz. Hızlıca bir etrafıma bakıyorum. Ruins'e iniş yapıyoruz. Gelen var mı diye. Ruins'e yine gelen yok. Ruins'e es geçtikleri bir oyun daha. Burasının standardını çözemedim. Aha, basket oldum. Bazen çok gelen oluyor. Bazen illa birkaç kişi geliyor. Bazen de böyle uçak çok yakından geçmesine rağmen kimse gelmiyor. Hemen hızlıca bir lootumu yapıp aksiyona girmeyi planlıyorum. Şu tepeye bakacağım yine. Bu tepede bazen ciddi sayıda oyuncu oluyor. Etrafı gözlemeye geliyorlar. Ses duyunca geliyorlar. Her türlü geliyorlar. Evet, burada çalı kardeşimiz varmış. Sanhok'ta biliyorsunuz. Sadece Sanhok'ta değil, Erangel'de de var bunlardan. Silah kullanan çalılar var. Silah kullanan çalılara karşı çok dikkatli olmak gerekiyor. Hiç sağları solları belli olmaz. Bir anlık dikkatsizliğinizi Allah'ınıza kavuştururlar. Alan hiç rahat vermiyorsun ha. Yani bir aksiyona sokmadın bizi. Oyunun başından beri alana koşuyorum. 3x için uzak bir mesafe. Hiç uyandırmadan şöyle arkasından devam edeceğim. Ama orada bir tepe var. O tepeyi açtığı zaman ne tarafa gittiğini bilemeyeceğim için avantaj ona geçmiş olacak. Ben orada adam olduğunu biliyorum ama Avel gibi koşturacağımdan oralarda bir yerde durmuşsa eğer sesimi duyacak. Duydum. Soldan geldi sesi. Cover'ın arkasına geçeceğim. Evet, eğimimden hızlı koşan oyuncuya karşı eğimi kapatarak devam etmek daha mantıklı oluyor. Oo. Tamam. Ben de buradayım dedi. Bu da senin çatışma davetine katılacağım demek.
Sen şunu bir yakala bakalım. Çok da iyi zamanlamamıştım ama. İşte bombanın böyle bir tarafı var. Bomba ses çıkartarak yanınıza düşüyor ya, böyle bir yarım saniye falan ölmediyseniz ha diyorsun uzağa gitti galiba diye düşünüyorsun. Halbuki bomba hala dibinde duruyor. Sadece zamanlaması iyi yapılmamış. İnsanı böyle yanıltıyor. Yani yerden sekip arkaya doğru uzağa gitti zannediyorsun. Kaçmıyorsun. Sonra ağzının içinde patlıyor. Çok düşük bir bombayla attığım için direkt çarptığı yerde kaldı. Ama birisi daha geliyor. Duydum seni. Oradaki loot'a bakıyor galiba. Şimdi seni bir ortaya çıkarma bombası atıyorum. Etrafa açılır diye düşündüm ama açılmadı. Arkaya doğru mu kaçtı acaba? Evet, gidiyor. Alanın içine girdi. Ne yapacaksın ki orada? Evet, bu da bir çalı kardeşimizmiş. Etrafta kimse yokken hareket eden çalılardan bir tanesi. Nasılsa birazdan gider ben şu çalıya gireyim yatayım diye düşündü galiba. Demek ki bu taktikleri zaman zaman işe yarıyor ki bunları sürekli uyguluyorlar. Yani şu çalının içerisinde yatan ve benim vurduğum adamın haddi hesabı yok yani. Artık hiç hatırlamıyorum çalının içerisinde yatan vurduğum adamları. Ama demek ki zaman zaman bunları yediriyorlar ki sürekli deniyorlar. Evet, alanda herkes yerini tutmuş görünüyor. Drop'a kimse gelmemiş. AVM var, AVM'yi almayacağım. Bir ayak sesi var. Yeleği alamadım. Evet, o artık ayak sesi yok. AVM'yi almıyorum çünkü DMR var elimde. QBU. Bu haritada QBU'dan daha iyi bir silah olduğunu düşünmüyorum. O yüzden başka bir uzak silah kullanmıyorum. Yani drop'tan MK14 çıkarsa onu da alabilirim. Ben kurmalı tüfekleri çok sevmiyorum zaten. Nadiren alıyorum.
Burada birisi var. İşte son artık iki kişi. Bir ortaya çıkarma bombası attık ama. Şimdi bu bombalar bir cover'ın yanına düştüğünde emin değilseniz zamanlamanıza gerek yok. Bombayı attığınız zaman bombanın sesini duyan düşman cover'dan çıkıp koşabiliyor. Neredesin? Çalı mısın yoksa? Sağ taraftan sıkıyor ama şuranın arkasında da bir adam olduğunu düşündüğüm için. Hala. Oo. AVM'li dostumuz indirdi onu. Yakında. Hemen şu red dot'ı takayım. 6 kill'le tertemiz maçı kazandık. Alan şanssızlığından dolayı çok adamla karşılaşamadık ama temiz maç oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim.